Seher'in ölümünden sonra Yusuf içine kapanır. Bir yandan ölen karısının yasını tutan Yaman diğer yandan da biricik yeğenini yeniden güldürmek ister. Fakat Yaman'ın bulduğu çözümler hiçbir işe yaramaz. Öte yandan Aziz'in kardeşi ağabeyinin katilinin peşine düşer. Bulduğu ip uçlarını birleştiren Nana, Aziz'in gerçek katili Topal'a ulaşır. Topal bu durumu fırsata çevirmek için Nana'ya katilin Yaman olduğunu söyler. Yaman'a karşı bilenen Nana, Yusuf'un bakıcısı olarak konağa girer. Bir anda hayatlarına giren bu yabancı Yaman ve Yusuf'un hayatını nasıl etkileyecek? Nana, Topal'ın gerçek yüzünü görecek mi? Kalbini tüm dünyaya kapatan Yusuf'un yüzü yeniden gülecek mi? Yaman ve ağabeyinin katilini arayan Nana'nın öyküsünün anlatılacağı Emanet hafta içi her akşam 19.00'da Kanal 7'de.